Angora Tesisat koku tespiti. Evet. Şu anda Örnek Mahallesi'nde bir dairedeyiz. Müşterimizin isteği üzerine buraya koku tespiti yapmaya geldik. Abi ne yaparsa yapsın bu dairedeki kokunun çözümünü bulamamış. Şurada yer süzgecimiz var. Duşakabin, klozet, çamaşır makinesi. Şimdi cihazı çalıştıralım. Kokunun nereden geldiğini görelim. Yani çok enteresan yerlerden gelebiliyor. Şu duyduğunuz hışırtı sesi cihazın sesi. Evet. Şöyle bakalım. Yer süzgecinde herhangi bir problem yok. Klozette bir problemimiz yok. Kabinde bir problemimiz yok. Makinede bir problemimiz yok. Problemimiz size göstereceğiz şimdi. Problemimiz tam olarak burası. Yani şu deve boynu üst daireye ait ve üst dairede son daire. Şu boruda yukarıya çıkan havalık borusu ve şurada havalık borumuz kırılmış durumda. Pik boru. Ve buradan logardan gelen koku bu kırıktan daireye yayılıyor. Tabi tavanda olduğu için de fark edememişler. Şimdi cihazımızı tekrar çalıştıracağız. Kokunun geliş şeklini göreceğiz. Evet, cihazımızı çalıştırıyoruz. Görüyorsunuz kokunun geldiği noktayı. Ve şuradan da kırıktan geliyor. Koku tamamen böyle kaynaklı. Bu kokuyu görüyorsunuz. Bu kırıktan dairenin içine vuruyor. Angora Tesisat koku tespiti.